Arkadaşlar hepinize, hepinize merhaba. Bugün güvercin hastalıkları ile ilgili biraz bilgilendirme yapacağım. Kendi tecrübelerime dayanarak kullandığım ürünleri, hastalık belirtilerini. Videomuza geçmeden önce abone tuşuna basıp bize destek olabilirsiniz. Bildirimlerinizi de açtığınız takdirde bu tarz videolar size bildirim olarak gelecek ve izleyebileceksiniz. Hepinize teşekkür ederim. Kuşlar görsel amaçlıdır. Sadece e, bilgilendirme yapacağım hastalıklarla ilgili. Arkadaşlar ilk baştan biliyorsunuz e, adenokoli kolibasi hastalığı var. E, bu yavrularda genelde çok oluyor. E, bunlarda belirti olarak kursak şişmesi, hazımsızlık ve yavrularda çabuk kırılma. Az çok hepinizin başına gelmiştir. Bunun için arkadaşlar en etkili ilaçlardan bir tanesi Adeno dört in bir Mix var. Yani Adenokoli ilacından daha etkili. Ona nazaran daha şey. dört in bir Mix olarak onu kullanırsanız ben faydasını gördüm. Hani e, tabii bunu kullandığınız zaman ilk baştan iki üç gün bir vitamin, ilacı kullandıktan sonra yine bir vitamin. Bunun belirtileri e, kursak şişmesi, hazımsızlık. Hani hayvanlarda bu şekilde oluyor. Diğer hastalık koksidiyoz trichomonasis extremitatis hastalığı. Belirtileri de arkadaşlar ishal, ağız içi beyaz tomurcuk, kursak şişmesi. Bu tar-, bu tarz belirtiler olduğu zaman bunun içinde ronidazol yüzde on, bakın yüzde kırk değil yüzde on olan ürünü kullanırsanız bu hastalığı da iki üç gün içinde yenmiş olacaksınız. Tabi bu iki üç günden sonra mutlaka daha önce söylediğim gibi vitamin vermeniz gerekiyor. Trichomonasis hastalığı için de bu sadece e, ishal değil, ağız içi beyaz tomurcak hastalığı. Bunun için de arkadaşlar Coximix tozlar var yine. Bunları kullanırsanız iki litre suya birer ölçek üç ile beş gün arasında çok ilerlemediği sürece bu hastalığı da yenebilirsiniz. Koksidiyoz, diğer hastalığımız koksidiyoz hastalığı. Bunda da ishal, ateş, büzülme belirtileri. Hastayken kuşa beş gün süreyle veriyorsunuz. iki litre suya birer ölçek. Sıhhatliyken buna yakalanmaması için arkadaşlar hastalık dönemine girdiğimiz zaman, yani Ağustos ayı başı, Eylül ayı sonu civarı haftada üç gün verirseniz bu hastalığa da bağışıklık kazandırabilirsiniz.
Diğer hastalığımız Koksidiyoz trichomonasis hexamonasis üçlü bir arada. İshal, çiçek, kursakta görülmeyen beyaz tomurcuk hastalığı. Özellikle kursakta görülmeyen çok tehlikeli arkadaşlar. Bunu yine beş gün süreyle kullanmanız gerekiyor. Sıhhatliyken de üç gün süreyle kullanmanız gerekiyor. Bunun için de koksigel toz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Koksidiyoz hastalığı. Koksidiyoz hastalığının belirtileri de arkadaşlar çok yoğun ishal hayvan oluyor. Bunu da iki üç gün birer ölçek sularına verdiğiniz takdirde koksidiyozu bunu da yenersiniz. Ornimix tozun kullanabilirsiniz bunun içinde. Ornihotsis hastalığı belirtileri de arkadaşlar bunun solunum yolları, balgam, gözde sulanma, hıçkırık. Bunun da arkadaşlar beş gün süreyle kullanmanız gerekiyor. Tedavi süresi boyunca da hiçbir şekilde mineral vermemeniz gerekiyor hayvanlara. Salmonella E. coli bakteriyel infektüs hastalığı belirtileri var arkadaşlar. Bunlar da Salmonella'nın diğer bir türü. Kanak, kanat, ayak tutulmaları ve çeşitli ishal belirtileri. Buna da arkadaşlar Pantrim toz var. Çok kuvvetli. altı gün süreyle kullanmanız gerekiyor arkadaşlar bunu. Sıhhatliyken de hastalık dönemlerinde üç gün haftada kullanabilirsiniz. Salmonella'nın bir diğer şeyi biliyorsunuz on iki on üç çeşit salmonella oluyor. E. coli ve salmonella karışık infeksiyon hastalığı yine. Buna da Pantrim toz arkadaşlar. Onu kullanabilirsiniz. Yine salmonella'nın diğer çeşidi aspektif bakteriyel infektüs. Buna da Parastop toz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok yararlı bir ilaç. Ornihotsis hastalığı var biliyorsunuz, bu yaz aylarında oluyor. Solunum yolu, ağızda sümük, gözde sarı belirtiler, hıçkırık, balgam. Buna da Ornitap verdiğiniz takdirde arkadaşlar üç dört gün. İlk gün iki tane, diğer günler birer tane verdiğiniz takdirde hayvan kendini toparlıyor.
Çiçek hastalığı ağızda. Bunun için arkadaşlar beyaz pamurcak, kursak şişmesi, ishal. Buna da Gamma Mix tablet kullandığınız takdirde yine ilk gün bir tane, diğer günler dört gün boyunca birer tane verdiğiniz takdirde bunu da yenebilirsiniz arkadaşlar. Gamma Tabs var arkadaşlar. Yine aynı şekilde çiçeklerin koksidiyosa şey yapıyor, işe yarıyor. İshal, e, gırtlak altı solunum yolu, gırtlak altı su toplaması. Bu özellikle yavrularda oluyor arkadaşlar. Yavruların diken tüyündeki gelişimlerinde günde birer tablet dört gün boyunca verdiğiniz takdirde hem hastalığa bağışıklık kazanıyor hem içinde hastalık varsa bunları durduruyor arkadaşlar. Kalsiyum tablet var arkadaşlar. Bu e, yumurta döneminde yumurtanın tavuk kabuklarının güçlenmesi, kemik yapısının güçlenmesini sağlıyor. Bunu da kullanabilirsiniz. Dirty Mirbix tozlar var arkadaşlar, biliyorsunuz her çeşit markanın. Bunlarda da e, genelde belirtileri bu tozu kullanmamızdan önce ateşli ve çok su tüketen kuşlarda, ishal durumlarında, kursak şişmesi durumlarında çok etkili bir toz arkadaşlar. Kullanımı arkadaşlar bunun iki litre suya bir ölçek beş ile on gün arasında. beş günde e, hayvanınız düzelmiyorsa tabi bunları kullanırken her zaman dediğim gibi ilk önce vitaminleri kullanacaksınız. Bir, birer ölçek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ronidazol ondan bahsettim az önce. E, Ronidazol kırkın kullanma alanları arkadaşlar. Trichomonasis hexamensis hastalığında ağız içi beyaz pamurcuk oluyor. Biliyorsunuz gözlerde şişme oluyor. Bunlarda da iki litre suya birer ölçek beş gün süreyle vermeniz gerekiyor. Tüm bu antibiyotiklerden sonra kesinlikle vitamin takviyesi yapılması gerekiyor. Ve antibiyotikler verilirken kesinlikle kuşlarımıza mineral vermememiz gerekiyor arkadaşlar. Buna çok dikkat edelim. Ornimix toz var arkadaşlar yine çoğu markanın. Bunlar da e, gözde balgam, burun akması, solunum yolu rahatsızlığı. Yani bunları da e, yaz aylarında özellikle hayvanlarımızda çok oluyor. Bunları da e, bir litre suya birer ölçek. Bakın bir litre suya birer ölçek dört gün süreyle verdiğiniz takdirde yine hayvanlarımızın kurtulmalarına yardımcı oluruz. Hastalıklarla mücadelede çok iyi olur arkadaşlar.
Hepinize teşekkür ederim. Böyle kısa kısa bilgilendirmelerle sizlere ulaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Kesinlikle hani ilaç satışı falan değil. Ben kendi kullandığım ilaçları, şeyleri o şekilde söylemek istiyorum. Ben kesinlikle kendim ilaç satışı yapmıyorum. Yani bilgilerimizi, tecrübelerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Hepinize teşekkürler tekrardan. Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar, videonun başında söylediğim gibi kanalımıza abone olmanız, bir beğeni yapmanız, bildirimlerinizi açmanız yeterli. Herkese hayırlı sezonlar.